Hoş geldiniz. 18 yıldır TÜFAD Futbol Federasyonu'yla yıldız futbolcuları Hatay'ımızdan seçmekte. Bu yıldız futbolcuların başında hemen hafızanızda canlandırmak için söylüyorum. Gökhan Zan, Selçuk İnan, İsmail Köybaşı gibi A milli takımda defalarca oynamış sporcuları 18 yıl boyunca bunları taradık ve bu noktaya geldik. Bugün de yine İsmailler, Selçuklar, Gökhanlar seçmek üzere bugün burada ya Allah diyoruz ve bu işe arkadaşlarım bugünden itibaren koyuldular. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından 18 yıldır derneğimize verilen yetkiyle bu iş burada organize edilmektedir. Ben ve arkadaşlarım tarafından. Yine arkadaşlar 1 Eylül'de milli takımlar seçicisi, milli takımlar sorumluları kentimize ağırlayacağız. Yıldız sporcuları seçmek üzere. Antakya bölgesinde yani Reyhanlı, Kırıkhan, Samandağ, Altınözü ve civar ilçe ve beldelerde şu anda üyemiz bulunan antrenörlerimiz tarama yapmaktadır. Alan taraması yapmaktadır. Kulüp taraması yapmaktadır. Bu sporcuları seçip 1 Eylül'de milli takımlar antrenörlerinin önüne çıkaracağız. Bizler, arkadaşlarımız hepimiz faal kent antrenörleriyiz. Hepimiz 18 yıldır bu mesleği icra etmekteyiz. Arkadaşlarımız, bu emektarlarımız sayesinde Hatay'da toplam 309 kişiyiz. 309'u derneğimize üye. Derneğimize üye tüm arkadaşlarım bu alan taramalarını yapmakta. Derneğimizdeki yönetimde bulunan kent antrenörü arkadaşlarıma isimlerini bildirmekte. Biz de bu bağlamda 1 Eylül öncesinde bir takım hazırlık antrenmanları ve ön seçmeler yapmaktayız. Amacımız Hatay'a gelen milli takımlar antrenörlerine en iyi 11'leri sahaya sürmek. 2 tane 11 süreceğiz. Muhtemelen bir tanesi Antakya bölgesinden oluşacak 11, bir de İskenderun bölgesinden oluşacak 11'lerini yapacağım maçlar neticesinde yeni yıldızlar. Şu anda ben gözlerim yaşardı. A Milli Futbol takımında 3 tane Hataylı oynuyor arkadaşlar. Bunlar çok güzel şeyler. Bölgemiz adına derneğimizin yaptığı başarılardan bir tanesidir. Bu noktada biz kıvançlıyız ve mutluyuz.